Bir ağaç kurşunu durdurabilir mi? Bir ağaçla daha yüksek kalibreli kurşunlarla 50 kalibreye kadar ateş edeceğim ve neyi durdurabileceğini göreceğim. İyi şanslar Fred. İlk olarak 9 mil. 9 mil buraya vurdu. Ağacın üzerinde küçük bir iz bıraktı ama gerçekten bir şey yapmadı. Fred hala güvende. Sırada 10 mil var. 10 milimiz tam buraya vurdu. Ön tarafta küçük bir çöküntü oluşturdu ama arka tarafa geçmedi. 44 Magnum'a geçiyoruz. 44 Magnum buraya isabet etti. Şimdiye kadarki en büyük izimiz ama arka taraftan çıkmadı. Desert Eagle'a geçiyoruz. 50 E civarında ateş ediyoruz. Bizim 50 Desert Eagle tam buraya çarptı. Ağaçtan küçük bir parça kopardı ama arka tarafa bir şey olmadı. 12 ölçü tüfekle atışa geçiyoruz domuz kurşunu ile. Ateş ediyorum. Burada ağacımızın önünden bir parça alan ancak arkadan çıkmayan mermimiz. AR'mize geçiyoruz. Yeşil başlı 5.56 sıralama. Yeşil uçlu 5.56 buradan girdi ve ağacımız onu durdurdu. Fred hala tamamen iyi. Teşekkürler. 7.62 mermi atan altın Scar'a doğru ilerliyoruz. Scar'ımız tam buradan girdi. Arkadan çıkan bir şey yok. Fred iyi. Geyik tüfeğimize geçiyoruz. 30.06 ateş ediyoruz.
36 kalibrelik mermimiz ağacımıza tam buradan çarptı. Ağaç durdurdu. Arkadaki Fred hala iyi. Tamam, şimdi bir zırh delici yangın mermisi 50 kalibrelik mermiye geçiyoruz.
Tamam, işte zırh delici, yangın çıkarıcı mermimizin girişi. Ön kısmı biraz kömürleşmiş ve buradaki girişi de kömürleşmiş ve ağacı delip geçmemiş. Ağacımız ona fırlattığımız her kurşunu durdurdu.